Şu an ülke tam kıvamında. İşlediğimiz suçların yatarı en fazla bir sene. Fırsatı değerlendirdik, ailece kumar işine girdik. Hadi başlayalım.
Evet beyler, isteyeni atıyorum. Ellere dikkat. Bu 2 numaranın, bu da kasanın.
Evet, %100 yazı için atıyorum.
Evet beyler, X'leri arttırın. Kumar başlıyor. Üçün biri size, kazanan müessese. Biz kumarbazların pezevengiyiz. Onlar çalışır, biz yeriz. Yeni bir oyun tasarladım, uçak. Uçak kalktıkça kaybettirecek. Belki de kazandırır, bilmiyorum. Bugün kumar borcu olanlara sıkayım mı sıkmayayım mı? Biz ülkesine ve milletine bağlı şerefli insanlarız. Ülkemize döviz sokuyoruz. Yani henüz döviz sokamadık. 100 bin lira ve üzeri limiti olan kullanıcılarımızdan 500 lira çarpıyoruz. Onu da yurt dışına açılacağız. Ondan sonra döviz sokacağız yani. Ana şunun önünü kes. Kes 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 kes. Dur dur. Heh. Tanıdın mı lan beni?
Vallahi abi.
He? Ben sana ne yaptım lan? He?
Vallahi abi ne yapayım ben?
Bin spin vermekten başka ne yaptım? Ben sana kredi vermedim mi oğlum?
Haklısın abi.
Sen niye borcunu ödemiyorsun? İt soyu.
Abi yapma abi. Vallahi abi.
Amına kodum. Şimdi şöyle bir durum var. Yurt dışında ana devam et. Yurt dışına da açtık biz kendimizi.
Abi vallahi bak neyim var neyim yoksa hepsini sizin açtığınız kumar sitesinde kaybettim.
Oğlum iyi düşün, hiç mi yok bir şey?
Vallahi abi bir yaşlı anam var. İşine yarıyorsa al götür.
Bu toplumu çok iyi analiz etmişim ben. Adaletsizlik yaparsın, sabrederler, sesleri çıkmaz. Aç bırakırsın, kolay yoldan para bulmanın peşine düşerler. İşte o zaman biz devreye gireriz. Zaten soyulmuş olan halkın derisi de bize nasip olur. Bu arada bu rulet masası. Borcu olan bir emmi var. Kumar borcu çok birikti. Eğer tahsil edebilirsem güzel bir kızı var. Onu da alıp bunun başına koyacağım. Erdal gel oğlum, şuna devam et. Bak şöyle kesiyorsun, böyle keseceksin, tamam mı? Bir zanaatın olsun. Koluna altın bir bilezik takıyorum burada. Hadi. Bu memleket suçlular için adeta bir cennet. Bak gördün mü? Ortam o kadar gergin ki tepki bile vermiyorlar. Paranın geliş şekli önemli değil. Önemli olan olup olmamasıdır. Bizim toplumumuz güçlü adamları sever. Menfaati olduğunu bilsinler, deccale secde ederler amına koyayım. İşte bu toplumun ciğerini çözdüğüm için eşini ve dostunu kumara düşürenlere 1000 TL nasıl düşürdüm bonusu veriyorum. Ülkede herkes parasızlıktan deli olmuş. Psikiyatri hastası olmuşlar. Sırf onlara moral olsun diye bu kumarı açtım. En azından oradan 3-5 yolunu bulurlar da geçimini sağlarlar diye. Tamam ben de kazanıyorum ama insanlara moral oluyor. Lan hesapları yine karıştırdım ya.
Daha diğer masaların da hesabı var. Neyse siktir et. Zaten hep kazanıyorum.
Arkadaşlar lütfen alevli yorumlar atmayın bana. Ben gerçekten burada koca arama peşinde değilim. İşim icabı çalışıyorum, ekmek paramı kazanıyorum. Kandıralı 01, seni özellikle şikayet edeceğim. Alman vatandaşlığım da yok. Ben milf değilim efendim.
Ablacığım biz seni neden koyduk buraya?
Baba ben okula gidiyorum, harçlık versene.
Yazı mı tura mı?
Tura.
Yazı geldi. Bugün okula harçlıksız gideceksin hadi.
Senin gibi babanın amına.
Konuş artık!
Çalışıyorum Şahin Bey.
Böyle mi çalışılır?
Nasıl çalışacağım?
Ya azıcık, azıcık seksapaliteni kullan.
Kart veriyorum.
Bu kart gül böyle he. Kart.
Kart.
Bir de şunu çıkar ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Ha? Vücudunu kullan. Seksiliğini kullan. At onu.
Tamam.
Ha? Göğüs dekoltesi ver açarken bak. Kart deyince şöyle hafif eğil.
Kart.
Yatak odası ses tonuyla.
Kart.
İşte budur. Tamam. Tamam. Hadi şimdi gir kayda devam et. Akıyor, akıyor, paralar akıyor maşallah. <laughs>
Ekonomi kötü diye tweet atmaktan tutuklusun.
Ulan hayatımda ilk defa doğruyu söyledim, iyi mi?
Yürü bakalım, yürü yürü.
Devam, devam, oyna devam.